O anlata anlata bitmek bilmeyen Ömer sensin demek ki.
Ben de Sedat. En sevdiği eniştesi. <laughs>
Başka eniştesi olmadığından olmasın o Sedat'cığım.
Ay hiç alakası yok teyzeciğim. En sevdiğim eniştemsin.
Duydunuz sevgili teyzesi. Mesele tek olman değil, mükemmel olman. <laughs> Buyurun çocuklar.
Biz direkt yemek diye düşündük. Açsınız değil mi? Yersiniz bir şeyler çocuklar.
İnanılmaz açız ve ben sushi yemek için hayal kurdum.
Sushi mi?
Sevmez misin?
Yani bir kere yemiştim de.
Madem burada daha önce sushi yedin, başka bir şey ye o zaman. Biz de uzak doğuya uçuyor olmasaydık ben de sushi yerdim. Ama 5 gün sonra yerinde yemeyi tercih ederim.
Bangkok'a mı gideceksiniz?
Evet.
Ya eniştemi ikna ettin demek ha?
Sonunda.
Süpermiş.
Anlayacağın Susi hep çok konuşurdu. Hep hatta bir ara sussun diye eniştesiyle para bile verirdik. Hatırlıyor musun?
Ya evet, uykusunda bile konuşuyordu. İnanılmaz konuşkan bir çocuktu.
Yani hala çok konuşkan diyemem ama konuşuyor tabii.
Ne yapalım ama yani? Gülü seven dikenine katlanır derler.
Hep biz Susi'yi anlattık. Biraz da sen kendinden bahsetsin Ömerciğim. Kendinden, ailenden.
Biz annemizle babamızı kaybettik. İşte şimdi ikizim var bir de ufak bir kız kardeşim. Onlarla birlikte kalıyoruz.
Bilmiyorduk. Çok üzüldüm. Başınız sağ olsun Ömerciğim.
İş güç peki? Yani yaşamak için bir gayrimenkul gelirin var sanırım.
Ha yok ama her şeyle ilgilenmeye çalışıyorum. Ya kız kardeşim de öyle. Hani ne iş olsa yapmaya çalışıyorum.
Ömer babasından kalan bütün işleri yapıyor. Aynı zamanda eğitimine devam ediyor. Kardeşlerine de bakıyor. Ben onunla gurur duyuyorum.
Ne güzel. Peki tam olarak ne iş yapıyorsunuz Ömerciğim? Yani aile şirketiniz neyle ilgili?
Her işle ilgileniyoruz. Hani ahlaksız olmayan, haram lokma yemeyeceğimiz her işe bakıyoruz. Kimseden utanmadan, gocunmadan. Çok şükür.
Yani?
Ömer seneye Amerika'da okuyacak bu arada. Yani seneye orada okumayı öyle bir düşünüyor.
Oo, öyle mi? Amerika'da öyle kolej okumak filan öyle kolay işler değil. Bence sen şirketini çok iyi yönetiyorsun. Tebrik ederim.
Siz tatile gidecektiniz. Biraz ondan mı bahsetsek ya, merak ettim.
Eniştem bana güzel güzel sürprizler hazırlıyormuş. Detaylar onda. Ben bilmiyorum.
Bakacağız artık.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.